Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün annemizi davara bırakmaya gidiyoruz. İnşallah orada güzel bir bağlayacak bir şey bulabilirim. Zincir falan vardı zaten orada da. Artık davara bırakacağız. Biliyorsunuz eneklerimiz büyüdü. Annemiz de davara yardımcı olsun. En azından dişi köpekleri yok arkadaşlar. Orada dursun. Belki zaman gelir yine eşleştirme yaparsak yaparız ondan. Bilmiyorum. Belli değil yani. Kurtboğan. Oğlum. Doğru gittiğimizden emin misin lan? Ha, bu çöller benden sorulur abi diyor, geldi. <laughs> Tosbik. Sen mi götüreceksin bizi kızım? Aferin sana, koş. Baboş. Şu anda çöplüğe girmek üzereyiz arkadaşlar. Kurtboğan girdi bile. Önden gitti. Baba panzerdeki cesarete bakın arkadaşlar. Orada bir köpek var. Ona gidiyor. Bak bak bak. Aferin benim oğluma lan. Vay dürzü vay. <laughs> Gel dürzü gel, sıkıştırma hayvanları, gel buraya. <laughs> Tam cesaretli lan dürzü. De diplerine giriyor vallahi. Gelin bakayım, gelin bakayım. Bizim işimiz davara gitmek. Davara gideceğiz. Hadi bakayım. Yürüyün bakayım. Bunu görüyor musunuz arkadaşlar? Tosbik niye yuvarlanıyorsun kızım? Aşağıdan da havlıyorlar. Yavrum var ne? Hadi bakayım. Panzer. Arkadaşlar panzeri görüyorsunuz. Bakın kurtboğandan pay biçin. Dürzü acayip büyüdü ya. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tosbik. Neredelermiş kızım bunlar? Ha? Orada mı? Gel gel, boş ver gel. Aşağıda aşağıda onlar, gel. <laughs> Koş kızım koş. Yakala. Hav hav diyorlar, sen de hav hav de. Hadi Tosbik. Hav hav de. Ne dersiniz de. <laughs> Gel Panzer. Aşağı inme Panzer, buraya gel. Dürzü. Yine gitti. Gel buraya. Gel. Gel. Aşağıda yavrular var herhalde arkadaşlar. Onlara havlıyorlar. Buradan görebilir miyiz? Yok. Aşağıdalar. Hadi bak. Evet arkadaşlar. Davara geldik. Az kaldı. Yalnız daha davar gelmedi herhalde. Biraz bekleyeceğiz. O bekleyene kadar da annemize bir ip bulayım oraya, zincir falan. Bağlayalım. Ha orada da köpek var lan. Bunlar davara gitmemiş mi acaba?
Tospik arkadan mı havlıyor? Ben mi yanlış duyuyorum? Hem Tospik. Tospik o tarafa baktıysa demek ki o taraftan havlıyor. <laughs> Değil mi kızım? Evet, sanki arkadan geliyor ses. Kızım davara git, tamam mı? Güzelce sabah sabah, sabah kalk davarına git, akşam gel yat uyu dinlen. <laughs> Arkadaşlar ciddi ciddi davarda kancık yok. Kancığın yeri davarda çok farklı bir şey. En azından daha ayık oluyorlar erkek köpeklere nazaran. Erkek köpekleri yönlendiren zaten kancık oluyor arkadaşlar. Yani dişi köpek oluyor daha doğrusu. O yüzden buraya bağlayacağız. Aha da ipi buldum arkadaşlar. <laughs> Buradan çözeyim şu ileri. Aha orada da ip varmış lan. Abam kızım. Al. Gel gel. Yanıma gel. Gel kızım. Aba. Al kızım gel. Dur. Evet arkadaşlar. Operasyon şimdilik tamam. Dişimizi, annemizi buraya bağladım. Biraz oturalım, dinlenelim. Bakalım davar gelecek mi? Onu bekleyelim. Koltuğumuz hazır. <laughs> Şöylece. Oo. Ayakları da uzatalım şöyle manzaraya karşı. Tamam lan panzer. Ha? Tospik. Tospik. Neredesin kızım? <laughs> Bu ne? Bu ne bu ne? <laughs> Panzer. Sen ne kadar cesaretlisin lan dürzü. Ha? O kadar köpeğin içine koşuyorsun lan. <laughs> Babaş. Kurt babadaki asalete bakar mısınız ya? Bin kere maşallah var. Boş. Kazın oğlum. Kazın oğlum. Kız, hadi kıza hava at hadi kazın. Kazın. Babaş. Hadi şunu. <laughs> Arkadaşlar gel gel gel, o ne o ne o ne o ne? Dişi şeye cilve yapıyor kurt bağına gel. <laughs> Şeyden panzerden bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Gel oğlum panzer. Gel yanıma oğlum. Gel panzer. Gel oğlum. Gel ben benim paşam. Gel. Arkadaşlar bakın normalde panzer Anadolu çoban köpeği. Kangallığıyla alakası yok ama ne oğlum ne oğlum ha? Bir laf konuşturmadınız bana. Arkadaşlar kafası acayip düz. Düz şey alın stopu diyorlar ya. Acayip düz arkadaşlar. Ama ağzı çok kalın. Bak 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 bak. Şey kurtbağan bir şey kokusu mu aldı? Ne oldu o tarafa gitti.
Şöleme. İyi. Tosbik. Tosbik daha fiziğe bak fiziğe. Aferin benim kızıma. <laughs> Ay, bacaklara bak bacaklara. Kim yıkar lan beni de? Gelin lan buraya de. <laughs> Aferin sana aferin. Vay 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 vay. <laughs> Evet, cengaver gidiyor. <laughs> Koş kızım, doğ da gel hadi. <laughs> Duruşa bak duruşa, maşallah. Ama o kadar kangallarda, Anadolu çoban köpeklerinde böyle bir duruş yok. Şuna bak. <laughs> Şöylece. Ay yavrum oğlan. Dişlere bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir kurt ya. Boş. Bak. Arkadaşlar, şu taraftan silah sesi geldi. Acaba davar mı? Davarın kurt geldi, kurda mı sıktılar? O taraftan bağırma sesi de geliyor. Allah Allah. Tam şu aradan sıktılar arkadaşlar. Bağırıyorlar. %100 kurt da olabilir yani. Arkadaşlar, davar geç gelecek herhalde. Bayağıdır oturduk, bekledik. Gelen giden yok. Bugün aracından da gelmedik arabayla. Yolumuz uzun. Ne yapalım? Bugün kızımızı buraya bağladık zaten. Onlar gelecek buraya. <clears throat> Biz buradan yavaş yavaş gidelim. Kadir abinin yanına yine Kurtbağan'la uğrayacağım. Davarcı abimizin yanına. Kurtbağan'ı biraz yorumlamasını isteyeceğim. Çünkü tecrübeli insanlara her zaman için saygım sonsuz. Tecrübeli derken yaşı büyük insanla karıştırmayın arkadaşlar. Ha, yaşı büyük insanlara da saygımız var ama sadece iş konusunda, herhangi bir şey danışma konusunda tecrübeli insanlara her zaman için saygım daha sonsuz. Yani tecrübeli insanlar Yaşının alakası yok arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradaki çoban benden yaşça da küçük olabilirdi. Ama benden tecrübeli olabilir belki. O yüzden yaş sınırı koymuyoruz. Tecrübe ayrı bir şey, yaş ayrı bir şey arkadaşlar. Adam örnek veriyorum 70 yaşına değmiştir ama hiçbir şey görmemiştir. Hiçbir şey yaşamamıştır. Kendisine hiçbir şey katmamıştır. Yani o tarz insanlara da bir şey danışamazsın. Evet kızım, sen buradasın tamam mı? Davara gideceğim. Tamam mı benim kızım? Aferin sana. Heh, biz gidiyoruz. Birazdan çoban gelir. Tamam mı? Senin yiyeceğini içeceğini de verir. Ondan artık takılırsınız. Gel Kurt Baba. Kurt Baba gel. Bak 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 bak. <laughs> Panzer kalıbından koşamıyor da <laughs> dürzü. Panzere bakın arkadaşlar, panzere. İte nasıl gidiyor. <laughs> Gel oğlum gel. Panzer. Ne diyorlar Tospik bunlar? Ha? <laughs> Ha sen. Şurayı iyi büyüttün Salim abi lan. Hayır Tospik, Tospik. Tospik. Hayır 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 hayır. Tospik'i görüyor musun nasıl alıyor dürzü? <laughs> Ha sen oynayacaksın orada bak. Yürü. Panzer sen bir bak bakayım bunlara.
O yani onun da.
Şu mu?
He, yeni getirdim.
He benziyor benziyor ona. Şuna bak. <laughs> Allah Allah. Panzer.
Ya burada bir şeyler götürüyorum onlara.
He. Öyle öyle geçiniyorlar da. Ölecek. O benim kızım. Sana zamanında bak burada mahanna dağıttıydım biliyor musun? He? Küçücüydün, elimde seviyordum seni. Şimdi bana hırlıyorsun. <laughs> Şey arabayı nasıl kıskanıyor ha Salim abi? İti yaklaştırmıyor arabaya. He he. <laughs> Bak. Evet evet. Panzer. Tospik yıkılmasın var ya arkadaşlar, kupa nasıl dalıyor var ya. <laughs> Kupa daldı geri düştü, kendisi yere düştü. Eğer sağlam olsaydı çokuyor hemen. <laughs> Zibidi. Tospik. Vah. <laughs> Vah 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 vah. Neyin kokusunu aldın yine? Gel gel baba.
Tosbik. Şu manzaraya bak manzaraya. Bak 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 bak. Güneşimiz batıyor arkadaşlar. Kızıllaştı iyice. Hoppa. <laughs> Gel oğlum. Gel. Çıtırtıya gidiyor çıtırtıya vallahi. Maşallah benim oğlum lan. Böyle mercimek yiye yiye çiftliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tosbik sen niye gitmedin kızım? Kurtbarla panzer. Oradan aşağı indiler. Şurada pınar var arkadaşlar aşağıda. Su içmeye gittiler. Biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.